Celal Akın, Lokman Karahan, Hasan İzol, İzzet Özaçan.
iki bin yirmi üç yılı gelir gider
Memlekete hayırlı olsun. Ancak buradaki meclis üyelerimizin, Büyükşehir Meclis üyelerinin daha çok şuna değinme diyoruz ve kendi ilçemizde Büyükşehir'in görev alanında olan işlerden bahsediyoruz.
Beş milyon dokuz yüz elli sekiz bin dört yüz kırk iki T L, sermaye transferleri beş yüz elli dört bin T L, yedek ödenek on iki milyon T L, toplam yüz otuz milyon T L. Gelirler, vergi gelirleri on milyon iki yüz doksan yedi bin üç yüz otuz sekiz T L.
Şimdiye kadar yedi ilçemizin bütçeleri kabul edilmişti. Bugün de Birecik Belediye'miz, Hilvan Belediye'miz ve Karaköprü Belediye'mizin iki bin yirmi üç yılı gelir gider bütçeleri meclisimiz tarafından onaylanmış oldu. Ben e, bütçelerin hazırlanması sürecinde bütün şube müdürü arkadaşlarıma, ilgili olan bütün komisyonlara, ilçelerimizin meclis üyelerine, komisyon üyelerine ve Büyükşehirimizin Plan Bütçe Komisyon Başkanı ve üyelerine e, ve bugün bu bütçe müzakereleri sürecinde meclisimize katılım ve katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. iki bin yirmi üç yılı gelir gider bütçelerinin ilçelerimize hayırlı olmasını diliyorum.